Allah ve Peygambere itaat videosunu hazırlayıp paylaştıktan sonra aklıma bir ayet geldi. Tahrim suresi 1. ayeti. Keşke onu da videoya ekleseydim. Çok daha güçlü olurdu ama vardır bir hayrı diyerekten ona özel bir video yapıp kısaca size anlatmak istedim. Ayet şimdi şöyle başlıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ey Peygamber! Allah'ın sana helal kıldığı bir şeyi hanımlarının hoşnutluğunu gözeterek niçin kendine haram kılıyorsun? Oysa Allah çok bağışlayıcıdır, sonsuz merhamet sahibidir. Bu ayet Peygamberimizin eşlerinin gönlünü almak amacıyla kendi nefsine helal kılınan bir şeyi haram kılmasını eleştirildiği bir ayettir. Yani bir uyarıdır. Ve ayrıca Allah'ın bağışlayıcı ve sonsuz merhamet sahibi olduğunun göstergesidir. Bu ayette de belli olunduğu gibi peygamber kesinlikle Allah'ın hükmünü değiştiremez, hüküm koyamaz. Bu da buna çok büyük bir delildir. O yüzden peygamber kendi nefsinden konuşmaz. Unutmayın, onun sözü Allah'ın bize iletmek istediği sözdür. Selametle.